Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ee, Regal Raptor aracımızla bu son yolculuğumuz. Ee, Regal Raptor aracımızı Giresun'da bir amcamız var. Ee, ona satıyoruz. Şimdi birazdan satışını vermeye gideceğiz. Ee, biraz içimiz buruk ama e, inşallah e, amcamıza da bu aracımız hayırlı uğurlu olur. Kazasız belasız kullanır inşallah. Şu an neredeyiz biz? E, Harem'deyiz. Harem'e geldik arkadaşlar. Buradan e, arabalı feribota bineceğiz. Sonra e, amcamızın çocuklarıyla buluşacağız Fatih'te. E, orada e, aracımızın satışını verdikten sonra inşallah yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. Kutay, e, Regal Raptor e, satılıyor yavrum. Ne düşünüyorsun?
Bence ben çok üzülmüyorum.
Aha.
Niye? Çünkü bu mini araba aldık.
Evet.
Daha güvenli bir araba aldığımız için e, çok üzülmüyorum yani.
Hayırlısı olsun diyelim inşallah. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, şimdi e, arabalı feribota geldik. Burada ücretimizi verip e, arabalı fer-, feribota bineceğiz. Elektrikli bisiklet ücreti alacaklar aracımızdan. Gerçekten şehir içinde e, Regal Raptor K beş Long bizim bütün ihtiyaçlarımızı, ihtiyaçlarımızı karşıladı arkadaşlar. Ama e, tek handikapı trafik sigortası olmaması. Malum büyük şehirlerde yaşadığımız için trafik sigortası bayağı bir önemli. Ama e, çok şükür elimizden geldiğince dikkatli bir şekilde Allah'a çok şükür kazasız belasız aracımızı kullandık on dört on beş aydan beri. Bakalım e, şimdi inşallah daha trafiği az olan bir yere gidiyor. Orada daha da rahat kullanılır diye düşünüyorum. Hayırlı işler. Elektrikli bisiklet olarak geçiyor. Ne kadar?
Sefer yirmi dakika sonra bilginiz olsun.
Tamam. Olur. Tamam. iki lira vereyim mi? Evet, yirmi iki liraymış. Şöyle vereyim. Evet arkadaşlar, yirmi iki T L gibi bir ücret oldu. Daha önceden daha on beş liraydı. Zam gelmiş galiba, değil mi Arzu?
on liraydı ya.
Evet, on lira civarıydı arkadaşlar. E, maalesef her şey zam geldiği gibi feribot ücretlerine de zam gelmiş.
Evet. Aynen.
Şu an e, feribota da yirmi dakika var dedi. Biraz burada dur-, durup bekleyeceğiz. E, tekrardan arkadaşlar e, kendinize iyi bakın. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.